Şu an itibariyle de Türkiye'ye döndüler. Avrupa ikincisi oldu. on iki dev adam. Böyle çok kıl payı kaçan bir e, galibiyet oldu gerçekten. Elimiz yüreğimizde izledik. Avrupa şampiyonu e, olmalarına ramak kalmıştı. Sonuna kadar mücadele ettiler. Tabii ki büyük bir e, gururdur gümüş madalyada ve ekip şu an itibariyle yurda döndü sayın seyirciler. Atatürk Havalimanı'ndan da ilk görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Çiçeklerle karşılanmışlar anladığımız kadarıyla ki hak ediyorlar bunu. Böyle kıran kırana bir mücadeleyi gerçekleştirdiler ve ikinci oldular. Bu, bu yıl galiba böyle bir ikincilikten yana şansımız e, açıldı. E, Filenin Sultanları da ikinci oldu. Ne diyelim, ellerine kollarına sağlık. Ekibin Türkiye'ye dönüş görüntülerini bir paylaşmak istedik sizinle. Yine bir taraftan e, biz bu görüntüleri görebiliriz D S F'de arkadaşlar ama biz sohbetimize devam edelim. Şimdi e, hızlıca ilerlersek Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatından bir açıklama geldi biliyorsun. Biz e, hiçbir yerinde değiliz. Sessizliğimiz de sürece zarar vermemek içindir. Sessizliği de Sayın Kılıçdaroğlu'nun dendi bu açıklamada.